Selamun aleyküm arkadaşlar. Dini Bilgiler adlı köşemizden herkese merhabalar. Ayakta su içmek günah mı? Evet, bu soruyu son zamanlarda çok aldık. İnşallah biz de bunu kısa, çok kısa bir video şeklinde yapalım dedik. Su içme adabı nasıldır? Peygamber Efendimiz bize bu konuda neler tavsiye etmiştir? İnşallah onları anlatalım. Çünkü son zamanlarda insanlara şöyle empoze edilmiş bir şey var. Ayakta su içme, ayakta su içersen günahtır ya da ayakta su içmek haramdır ya da Peygamber Efendimiz ayakta su içmeyi yasaklamıştır diye bir sürü hitap dolaşıyor insanların birbirlerine karşı olan konuşmalarında. O yüzden suyu içerken insan ne yapmalı aslında? Su içerken imkanlar ölçüsünde kıbleye yönelip oturarak besmele çekip su bardağı sağ ele alınarak içilmelidir. Her hususta olduğu gibi su içerken de itidal üzere hareket etmeli, aşırı derecede su içmemeli. Çok soğuk ve çok sıcak olanlardan da sakınılmalıdır. Peygamber Efendimiz zaman zaman ayakta su içmiş ve bu şekilde su içmenin günah olmadığını göstermek istemiştir. Peygamber Efendimiz ayakta su içerek ruhsat yönünü göstermiştir. Peki ayakta içmenin veya oturarak içmenin insana bilimsel olarak ne faydası ve zararı var? İnsan midesinin ayakta ve oturur vaziyetteki pozisyonu farklıdır. Ayakta duran bir insan eğer sıvı gıda içerse doğrudan doğruya on iki parmak bağırsağına geçer. Midenin küçük eğriliğine uyan kısmında Valdeyer'in mide caddesi bulunan bir oluk bulunur. Sıvı gıdalar bu yolu takip ederek zaten devamlı küçük bir açıklığı olan mide çıkışını geçerek on iki parmak bağırsağına geçer. Yani insan sıvı gıdayı oturarak içerse bunlar önce midede birikir. Asitle karışarak mikropları öldürür ve on iki parmak bağırsağına geçer. Bu durumda oturarak su içme usulüne uymakla insan kolera dahil birçok insan hastalıklarından korunmuş olur. Rastgele her yerde meşrubatı eline alıp ayakta içenler bu tehlikeye daha fazla maruz kalabilir.
Konuyla ilgili rivayetleri beraber değerlendireceğimizde ayakta su içilebileceği ancak oturarak içmenin ise daha uygun olduğu söylenebilir. Yani insan ayakta su içebilirmiş ama ayakta içmenin zararlı olduğunu söylüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uygun olanı oturarak içmek. Mesela İbni Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme zemzem verdim, onu ayakta içti. Buhari. Mesela yine Hazreti Ali radıyallahu anh su içti. Sonra da Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın benim içtiğimi gördüğünüz gibi su içtiğini gördüm dedi. İbni Ömer radıyallahu anh da şöyle dedi. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında yürürken bir şey yer, ayakta iken de su içerdik. Abdullah İbni Amr o ise şöyle söylüyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayaktayken de otururken de su içtiğini gördüm. Enes radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin ayakta su içmesini yasaklamıştır. Ravi Katede ise şöyle der. Biz Enes'e ya ayakta yemek nasıldır diye sorduk. Enes ayakta yemek daha da beterdir, daha da kötüdür dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayakta su içmeyi yasaklamıştır ifadesi Müslim'in bir başka rivayetinde ise ayakta su içmekten men etmiştir şeklinde geçmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Hiçbiriniz ayakta su içmesin, unutarak içen de kussun buyurmuş. Ayakta su içmenin lehinde ve aleyhinde hadisler dikkate alındığı zaman Peygamber Efendimizin ayakta su içtiğine dair rivayetlerin ayakta su içmeyi yasakladığını belirten hadislerden daha fazla olduğu anlaşılmaktadır. İmam Buhari de Kamil Miras'ın dediği gibi ayakta su içmekte hiçbir sakınca olmadığı sonucuna vardığı anlaşılmaktadır. Demek oluyor ki Peygamber Efendimiz kendisi de zaman zaman ayakta su içmek suretiyle bunun yasak olmadığını göstermiş. Belki de sağlık açısından uygun görmediği için bunun alışkanlık haline getirilmesini istememiştir. Suyu oturarak içmenin daha uygun olduğunu belirtmek, insanları buna yönlendirmek ve tercihinin bu yönde olduğunu daha açık bir şekilde anlatmak için de ayakta su içmenin aleyhinde bulunmuştur.
Peygamber Efendimizin ayakta su içen kussun tehdidi ise kesin bir emir değildir. Bazı alimler ayakta su içen kussun sözünü Resulü Ekrem'in değil sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'nin söylediği kanaatindedir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Çarşıda, pazarda ayakta bir şey içmek gerektiğinde ve oturacak bir yer bulunmadığında mutlaka oturacak yer aramamalı. Bununla beraber oturarak içmenin sağlığa daha elverişli olduğunu unutmamalıdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ile ondan gören bazı sahabiler ayakta su içmişlerdir. Bu sebeple ayakta su içmek günah değildir. Peygamber Efendimizin ayakta su içmeyi yasaklaması oturarak içmeyi daha uygun gördüğünü belirtmektedir. Resul-i Ekrem'in ayakta su içenin içtiğini kusmasını söylemesi mutlaka böyle yapılması istediği anlamına gelmez. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları eğitmek için bazen bu üslubu kullanmıştır. İnşallah açıklayıcı olmuşuzdur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm.